Arkadaşlar böyle bir şey var. Ben bir şey anlamadım. Really? Neyse. He, tutturmaya çalışıyoruz. <laughs> Hadi. Evet. Hadi. <laughs> O çok zor. Tekrar deniyoruz. Bismillah. Ya çok zor ha. Şimdi gözüm kapalı şey yapacağım. Ne yapıyorum lan ben? Olmadı, tekrar deneyeceğim. Belki bu sefer şey yapalım. Oy, hayatımda ilk defa 3 yıldız aldım. Bunların ne olduğunu bilmiyordum. 3 yıldız.